Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisinden yeni bir haberle sizlerle beraberiz arkadaşlar. Emanet dizisinin üçüncü sezonun yeni bir e, yeni sezonun muhteşem bir paylaşımını sizlere takdim ediyorum. Halil İbrahim Ceyhan'ın yeni partneri belli oldu. Halil İbrahim Ceyhan'ın yeni partneri model oyuncu Nanuka Stambolishvili oldu ve e, yeni haberi, yeni duyurunu e, sizler için hazırlayıp sunmak istedim arkadaşlar ve yeni sezonda büyük bir heyecanla beklediğimiz Emanet dizisinin yeni oyuncularından yeni görüntüleri de sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.